Mezhepler tarihi kitaplarının bir kısmında Rafıza adıyla ele alınan İmamiye, varlığını sürdüren en büyük Şii grubunun adı İsna Aşeriye içinde kullanılır aynı zamanda. İsna Aşeriye kavramıyla ÖSYM 2018 MBSTS sınavında İsna Aşeriye diye sordu. Hazreti Ali döneminde Şia diye bilinen henüz dini bir fırka yok biliyorsunuz. Yalnız siyasi bir görüşü temsil eden grup Hazreti Hüseyin'in şehit edilmesinden sonra özellikle siyasi ve dini bir hüviyet kazandı, mahiyeti kazandı. Yine Zeyd bin Ali ismiyle Zeydiye'de olduğu gibi İmamiye'de de Zeyd bin Ali ismi dikkat çekicidir. İran'ın resmi mezhebidir. Dolayısıyla Şia şemsiyesi altında özellikle İmamiye Şiası, Zeydilik, İsmailiye ve Dürzilik aşırı gulat fırkalardan. Şia'nın temel karakteristik özellikleri İmamiye'de mevcuttur. Reca fikri, Beda fikri, Takiye, Tevelli, Teberri fikirleri Şia için Şia bir şemsiye ise bu şemsiyenin altında o Şiilik özelliklerini, karakterlerini en iyi içinde barındıran Şia grup, Şii grup İmamiye Şiasıdır arkadaşlar. Özellikle sayfa 284'te bir sınav formatında bir kimlik hazırlanmış. Bu kimlik bizim için bu mezhebi öncelikle tanımaya yeterlidir. Nedir o? Birincisi Zeyd bin Ali. İkinci kavramımız vasiyet. Üçüncüsü İran resmi mezhebi, haritada gösterebilir. Dördüncüsü İsna Aşeriye, bir diğer adı kullanılmış Rafıza. İmamiye Şia mezheplerinden biridir. İmamiye mensupları Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den sonra 12 imamın imametine inanmaktadırlar. İmamiye Şiası açısından Şia kelimesi mutlak olarak kullanıldığında maksat İmamiye Caferiliktir. Ancak bu kelime kelam ilminde her üç Şia mezhebi de İmamiye, Zeydiye, İsmailiye mezheplerini kapsayan genel bir isimdir. Şimdi görüşlerine bakalım. Kıymetli arkadaşlar, görüşlerine son imam olan Muhammed el-Mehdi, burası önemli. Şimdi Muhammed el-Mehdi'yi 12 imam şunlardır demişiz ya, 12 imamı saymışız. Burada 12. imam olarak gösterilen Muhammed el-Mehdi bin el-Hasan gaybet döneminde kıyamete yakın gelecek olan şahsiyet olarak gösterilir ve İmamiye'nin en önemli özelliği budur.
Dolayısıyla son imam olan Muhammed el-Mehdi, yani ayırt edici özellik budur. Yani İmamiye'yi Zeydiye'den, İsmailiye'den, Dürzilik'ten, Nusayrilik'ten, Babalik'ten, Bahailik'ten diye sayacak olursak birçok kollardan ayıran temel özellik nedir? Ben sınavda bunu nasıl ayıracağım? İmamiye'yi diğer Şii fırkalardan, tamam Zeydiye'den ayırmak kolay. Çünkü Zeydiye Hanifiye'ye en yakın, Beda, Takiye gibi, Reca gibi, gaybet gibi kavramları kabul etmiyor. Masumiyet gibi kavramları kabul etmiyor. Vasiyet gibi kavramları kabul etmiyor da ondan ayırabilirim. İmamiye Şiasını ben Zeydilikten ayırabilirim. Ama ben İmamiye Şiasını diğer Şii gruplardan nasıl ayıracağım? Mesela örneğin İsmailiye'den, Dürzilik'ten, Nusayrilik'ten nasıl ayıracağım diye bir soru karşımıza çıkarsa değerli arkadaşlar, ben İmamiye Şiasını Muhammed el-Mehdi bin Hasan'dan ayıracağım. Dolayısıyla eğer ÖSYM bana İmamiye Şiasını Diyanet sınavlarında soracaksa kesinlikle ya bunun hangi ülkenin sınırları içerisinde resmi bir mezhep olduğunu sorar harita üzerinden, cevap İran'dır. Eğer öyle sormazsa diğer isimlerini 2018'de sordu, İsna Aşeriye'dir. Sormadığı Rafıza'dır. Eğer buradan da sormazsa Muhammed el-Mehdi bin el-Hasan üzerinden sorabilir. Gaybet döneminde kıyamete yakın gelecek fikrini savunan temel görüşler içerisinde İmamiye'dir cevap. Kıymetli arkadaşlar, günümüzde Şiilik denilince farklı tonları olmasına rağmen akla İran Anayasası'nın resmi mezhebi kabul ettiği, tarihte İmamiye ya da İsna Aşeriye Şiiliği olarak bilinen yapı gelmektedir. İsna Aşeriye yani 12 imam, Cafer es-Sadık dahil ilk 6 imam üzerinde ittifak etmekle birlikte onun vefatından sonra kimin imam olmuştur diye ayrılığa düşmelerinden dolayı İmamiye Şiasını ben ayırt etmem gerekiyor. Karıştırmamam gereken soru bu. Şia'nın çeşitli grupları kimisi Musa el-Kazım'ı imam bilmiş, öldüğüne kesin olarak kanaat getirmişler. Bunlar El-Katiye denir. Bazıları ise imameti onun oğlu Ali er-Razi ve ondan sonra gelen 12 imama tamamlayan kişilere nispet edilir. Bunlara İsna Aşeriye denir. Bu şemsiye altında İsna Aşeriyelik nerededir? Şia grupları arasında bu şemsiye altında İsna Aşeriyelik Ali er-Razi'dedir. Bak burası önemli. İsna Aşeriye dediğimiz şey ne? Ali el-Razi. İsna Aşeriye diyorsa Şia'dan, Şia grupları içerisinde İmamiye'den İsna Aşeriye'nin farklı olduğu 12 imam, ikisi de 12 imamdan bahsediyor. Dolayısıyla buradaki İmamiye Şiasıyla İsna Aşeriye'nin arasındaki fark Ali el-Razi'dir. İsna Aşeriye de Beda'ya, Reca'ya, Takiye'ye, Tevelli ve Teberriye ve Şia'nın genel karakterini yansıtır. İsna Aşeriye de. Fakat her ne kadar sınavlarda karıştırılan yöntem budur, burasıdır. ÖSYM de böyle karıştırılabilen yerleri çok soruyor. Şimdi takipçi, aday Şia'nın tanımını biliyor. Şia'nın genel karakteristik kavramlarını bilebiliyor. Şia'nın yayıldığı coğrafyayı bilebiliyor. Fakat Şia şemsiyesi altında İmamiye Şiasıyla İsna Aşeriye Şiasını karıştırıyor genelde adaylar. Karıştırmayacaksa şuradan karıştırmayacak. İmamiye Şiası Muhammed el-Mehdi'yi kabul eder. Muhammed bin el-Mehdi el-Hasan'ı kabul eder. Tamam mı? Bu isim görüldüğü zaman cevap İmamiye Şiası'dır. Ali el-Razi görüldüğü zaman cevap İsna Aşeriye'dir. Aradaki fark budur ve bu fark sınavda ayırt edici yöntemdir. Yoksa siz mezhepler tarihi içerisinde İmamiye'yi diğer Şii gruplardan Zeydiyelik hariç İsmailiye'den, Dürzilik'ten, Nusayrilik'ten, Reca fikriyle, Beda fikriyle, Takiye fikriyle, Tevelli ve Teberri fikriyle ayıramazsınız. Çünkü ortak özellikleridir. Ancak İmamiye Şiasını İsna Aşeriye kavramından ayıran en temel özellik 12 imam içerisindeki Mehdilik adı altında Ali el-Razi İsna Aşeriye, Muhammed el-Mehdi bin el-Hasan ise bana İmamiye Şiasını göstermektedir. İmamiye'nin kaynaklarına bakacağız. Kütüb-i Erva, El-Kütüb-i Erva Meyne, Gaybet, yine gaybet içerisinde sefir, naip, tekviler kavramı var. Bunlar çok detay. Ancak İmamiye'nin kaynakları bunlar. Gaybetteki kişi kıyamete değin gelip insanları bir çatı altında, bir kimlik altında, bir ideoloji altında, bir görüş altında, bir mezhep altında, bir din altında Birleştirecek fikrini İsna Aşeriye Ali el-Rıza'da ararken İmamiye Muhammed el-Mehdi'de aramaktadır. İmamiye'nin kaynakları böyle. Bir de İmamiye akidesinde tevhid, nübüvvet, imamet, adalet ve meat kavramları Mutezile'ye yakındır. Dolayısıyla nübüvvet konusunda, peygamberlik konusunda, imamet konusunda Şia'nın genel karakteristik özelliklerini tanırken, kabul ederken adalet ve meat noktasında ve tevhid noktasında Mutezili mezhebine hemen hemen aynı görüştedir. Hemen hemen. Kıymetli arkadaşlar, evet, İmamiye denilince aklımıza gelen, bilmemiz gereken bunlar. Dolayısıyla burada ÖSYM formatında çalışmalıyız. Eğer ÖSYM formatında çalışacaksak öncelikle konuyu farklı yönlerinden, ayırt edici yönlerinden öğrenmeliyiz. İmamiye Şiasının, İsna Aşeriye'nin bir dönem tanıma baktığımız zaman mezhepler tarih kitaplarının bir kısmında Rafıza adıyla ele alınan İmamiye varlığını sürdüren, bak en büyük Şii grubu bulunan İsna Aşeriye'nin içinde kullanılan bir kavram, bir mezhep. Hz. Ali döneminde Şia diye bilinen henüz dini bir fırka olmadığını biliyoruz. Fakat bu Hz. Ali döneminde Şii düşüncesinin olmadığı anlamına gelmez. Sadece sistemleşmemiş demek. Yalnız siyasi bir görüşü temsil eden grupların olduğunu geçtiğimiz derslerde anlattık. Hz. Hüseyin'in şehit edilmesinden sonra siyasi artı dini bir mahiyete dönüşüyor İmamiye. Zeyd bin Ali ismi Zeydiye'de olduğu gibi İmamiye'de de dikkat çekici ve en önemli unsurlardandır. İran'ın resmi mezhebidir. Bu konuda İmamiye ile ilgili 12 imam, özellikle Cafer'e Sadık'a kadar ilk 6 Cafer'e Sadık dahil ilk 6 imam üzerinde Şii grupların hemen hemen değil tamamı ittifak halindedir. Ancak Cafer'e Sadık'tan sonra 7. kişi Musa el-Kazım üzerinde bir takım görüş farklılıkları olmakla birlikte işte ayırt edici özellik gaybet dönemindeki kıyamete yakın gelecek olan Mehdi'nin İmamiye açısından önemi çok büyükken bu İsna Aşeriye'de Ali el-Rıza bin Musa ile teşkil etmiştir. Yeterlidir. Çok fazla detay bilgiye gerek